Bu noktaya kadar bir cümleyi nasıl oluşturacağımızı ve oluşturduğumuz cümlenin nasıl bir cümle olduğunu öğrendik. Artık yavaş yavaş isimlere geçmenin vakti geldi yani. Öncelikle öğrenmeniz gereken hemen hemen tüm isimleri isimler başlığı altında, isimler dersinin altında sizinle indirilebilir kaynak olarak paylaştım. Ee, şimdi göreceğimiz isimlere de oradan ulaşabilirsiniz aynı şekilde. Bu isimlerin, orada gördüğünüz isimlerin, her çeşit ismin, hayvanlar, bitkiler, işte kıyafetler, meslekler vesaire, telaffuz kurallarını hiç merak etmeyin. Derslere yaydım ben bu kelimeleri. Yani her derste çeşitli kelimeler kullanmaya çalıştım. Ve bu kelimelerin telaffuzlarına ders, ders içinde ulaşacaksınız zaten. Böylece daha net aklınızda kalacak isimlerin telaffuzları. Bunu söyledikten sonra isterseniz yavaş yavaş başlayalım dersimize. İsimler basitçe iki gruba ayrılıyor. Birincisi tekil yani singular isimler. İkincisi de çoğul yani plural isimler. Şimdi burada yavaş yavaş örnek vererek başlayacağım. Mesela apple. Apple elma demek. Yani bir tane elma. Tekil bir isim. Bunun sonuna S eklediğimizde yani apples olduğunda bu artık elmalar demek oluyor. Yani neymiş? Tekil bir ismi çoğul hale dönüştürmenin en basit kuralı sonuna sadece bir S eklemek. Çok basit. Devam edelim. Book kitap demek. Books kitaplar demek. Yani yine sonuna sadece bir S eklediğimiz zaman biz tekil olan bir ismi yine çoğula çevirmiş olduk. Son olarak table masa demek. Tables masalar demek. Şimdi genel olarak evet, kelimenin sonuna S ekleyerek çoğul hale getirebiliyoruz. Ama bunların dışında bir takım istisnalar var. Mesela sonuna E S ekleyerek bir takım tekil harfleri, şey tekil kelimeleri çoğula çeviriyoruz. Bunlar hangileri? O, X, S, C H veya S H ile biten kelimeler çoğula çevrilirken sonuna S değil E S getirilir. Mesela tomato domates demek. Sonuna E S eklediğimizde ne oluyor? Tomatoes yani domatesler. Aynı şekilde box gördüğünüz gibi X ile bitiyor. X ile bittiği için sonuna S ekleyemiyoruz. Onun yerine E S ekleyip boxes yapıyoruz. Yani kutular. Box kutu demek, boxes kutular demek. Yine aynı şekilde glass gördüğünüz gibi S ile bitiyor. Az önce kuralda da söylediğim gibi. Bunun sonuna S getiremiyoruz. Onun yerine glasses yapıyoruz. E S getirerek e, cam veya bardak demek glass. Camlar veya bardaklar aynı şekilde. Watch C H ile bitiyor. Gördüğünüz gibi saat demek. Bunun yerine E S getirdiğimizde sonuna watches yani saatler demek oluyor.
İşte birinci istisnamız S yerine E S getirmek. Şimdi ikinci istisnaya geçersek eğer, bazı kelimeler V E S getirerek çoğul yapılıyor. Bunlar hangileri? Bir kelime F ile, F harfiyle veya F E ile bitiyorsa sonuna S yerine V E S getirerek çoğul yapıyoruz. Mesela shelf. Burada çoğul yaparken bu bahsettiğim F harfi düşüyor. Onun yerine V E S geliyor. Yani shelves. Raflar demek. Shelf, raf, shelves, raflar. Aynı şekilde devam edersek eğer, knife mesela bıçak demek. F E ile bitiyor. Burada yine F harfi düşüyor. Onun yerine V E S geliyor. Yani shelf'teki F harfi düşüyor. Onu yok sayıyoruz artık. F yerine V E S geliyor. Knife'da da F ve E düşüyor. Yerine V E S geliyor ve çoğul oluyor. Ee, son istisnamız ise I E S. Bazı şeylerin sonuna da I E S getirerek çoğul yapıyoruz. Bazı isimleri tekil halden çoğula bu şekilde çeviriyoruz. Bir ismin sonunda sessiz harf ve Y varsa burada I E S geliyor. Mesela nedir? City, şehir demek. City'de Y harfi düşüyor. Y harfi yerine I E S geliyor. Bakın bir sessiz harf yani T var. Bir de Y var. Bu takım böyle durumlarda Y harfi düşüyor. Onun yerine I E S geliyor. Yani cities oluyor. Şehirler. Aynı şekilde story. Yine R bir sessiz harf. Y geliyor sonra. Yine burada da Y düşüyor ve stories oluyor. Story hikaye demek. Stories de hikayeler demek. Bunun dışında bir tane ya bir takım istisnalarımız var. Mesela sonunda F olan isimlerde çok az da olsa bir takım istisnalar var. Mesela roof çatı demek. Roofs diyoruz. Yani sonuna sadece bir S ekleyerek çatılar yapabiliyoruz. Ama bunların sayısı çok az. Genel olarak istisna kuralları burada bahsettiğim gibi. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.